Bana her sabah limonlu su yapan bir tanecik kocam Çağrı'ya teşekkürü borç bilirim. Her sabah limonlu su yapıyor adam ya. Ödem tutmayalım atalım diye. Ver onları da ben çekeyim. Bugün de onların sesiyle uyandık.
Bak öyle Hakikaten.
Ördek sesi uyandırdı bugün bizi.
Çık bakayım bir parça.
Yo yo. Bir sonraki maç.
Hadi oyna. Sabah.
Ben de açtım tekrar.
Çıkart.
Günaydın.
Her zamanki gibi günaydın net tık.
Saat 7. Hatta biraz oyalandık su bulmak için. 7.30 yapmışız.
7'yi çeyrek geçiyor. Ne ara? Sen de ya valla bizim bir akraba var onun gibisin.
<laughs>
Saat 6'ya 5 var kaç? 7 oldu saat.
Tırmanışa geçince 7.30 olur. Neyse biz yine erkenciyiz. Adrasan'dayız. Adrasan Kamping'de kaldık. Kişi başı 75 lira ödedik. 150 lira kamp ücreti verdik.
Yol üstünde çeşmeler vardı. Onları kaldırmışlar.
Evet.
Marketlerde biz Migros fiyatında su satıyoruz diyor. 1 litre su 6,5 lira.
Olimpos'a doğru gidiyoruz. Az önceki levhadan sapmadık biz. Biraz daha düz ilerleyip oradan sapacağız. Burada bir çeşme var. Buradan suyunuzu doldurabilirsiniz.
Şimdi gidiyorum. 7.15'te Adrasan merkezdeydik. Saat 7.45. Patika yolları, seraları geçtik. Dağın yanına kadar geldik. Şimdi Musa Dağı'nı tırmanmaya başlıyoruz.
Musa Dağı'ndayız. Adrasan'dan Olimpos'a doğru devam ediyoruz. Çam ormanları içerisinde yürüyoruz. Yaylaya varmamıza 5 kilometre var. Orada kahvaltı edeceğiz. Oraya doğru devam.
Tamam dostum. Sakin.
Havlayıp havlayıp yoruluyor sonra.
Yoruluyor. Bir hareket yok. Bağırıyor ama ses yaklaşmıyor. Bağlı herhalde. Bir de çevireyim mi? Gücüm yok ya.
196 metredeyiz. 5.21 yürümüşüz. Ah. Büyüğü senin.
Yürüyüşçü geliyor.
Aşağıdan.
Köpekler havlıyor.
Çok sıklıkla bu durumla karşılaşabilirsiniz. Ağaçlar devrilmiş oluyor ve yolu kapatmış oluyor. Üstünden geçebilmek için de çantayı indirmemiz lazım çünkü çok zor.
Yani bunları alırsak şimdi iyi olur. Çok fazla karşılaşacağız. Tabiat çok güzel çiçek kokuyor. Tırmanmaya devam ediyoruz. 500 metredeyiz. Bir 650'yi daha geçeceğiz. Yaylaya ne kadar var? 1.3 yaylaya kalmış. Sürekli yokuş çıkıyoruz. Hiçbir düzlük yok. Saat 7.30'dan beri tırmanıyoruz. Saat 10 oldu. Yokuş olduğu için tabii biraz yoruyor ve hızımızı yavaşlatıyor. Yaylada biraz uzun mola vereceğiz. Çünkü sonra da iniş var. Ağaçların kökleri doğal merdiven oluşturmuş. Çıkarken kolaylık sağlıyor bizlere de. Çıkmaya devam ediyoruz. 550 metre yükseldik. 600 metredeyiz. Çağrı'nınki 640 gösteriyor, benimki 600. Belki benim bulunduğum yer 600 olabilir. Yokuş bitmek üzere. Yaylaya 900 metre kaldı. Ya bu yol hep yokuş çıkıyorsun. Hiç düzlük yok. O yüzden gerçekten çok yoruyor. İnişte de öyle. Yaylaya varalım. Kana kana su içip kahvaltı etmek istiyorum. Çok fazla eşek arısı var burada. Saat 10.30. 683 metredeyiz.
Sıkıldım demin ben.
Çünkü yol hiç değişmiyor. Hep aynı. Yol karakteri hep aynı. Dar bir patika, ormanın içindesin. Her tarafın dağlar. Ormandaki ağaçlar da gökyüzünü kapattığı için karanlıkta gibi hissediyorsun. Böyle basık bir yerdeymişsin gibi. Ama bu rota zor. Musa Dağı zor bir rota aslında. Acıktık artık. Burada gözleme yapıyor bir abi. Burada mola veren yürüyüşçüler var. Hiç önümüzde görmedik bunları. Burada mı kaldılar acaba? Soğuk mu?
Esiyor.
Sevince'nin içinde böcek mi ölmüş?
Yok kahve.
Ama şeyler var.
Vardır aşkım. Çok koy. Böyle ekmeği bol. Malzemesi az. Hani diğerleri?
Hı.
Tamam.
Ekmeğin tadı güzel ama değil mi?
Merhaba.
Merhaba. Burası kamp bölgesi.
Evet.
Hatta sonra tüplü yakın neyse sıkıntı olmaz.
Ne olmaz?
Sıkıntı olmaz.
Aynen.
Abi biz oradayız bak sormuyorsun böyle bir şeylere kalkışıyorsun.
Nasıl?
Burası bizim özel arazi.
Biz kamp kurmayacağız ki.
Vurmasan ateşi var.
Ateşte yakmıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz sadece.
Sorumluluk alanı var. Sorabilirsin, giyebilir miyim diye sorabilirsin.
Burası Likya yolu, ne bileyim.
Yemeği mi sana soracağız? Anlamadım ya.
Burası benim özel arazim.
He.
Onu nereden bilelim biz?
Biz geçen sene de geçtik burada. Yoktun sen.
Geçebilirsin. Geçmede sıkıntı yok. Yangın dolayı var, ateş dolayı var.
Tamam, var mı? Bizde ateş yok abi.
Biz bilinçli insanlarız. Ateş yakmayız biz.
Şimdi nereden göreyim orada ateş yapmadın mı?
Yakmayız, biz yürüyüşçüyüz.
Görürsün, duman çıkar.
Duman çıkar.
Duman gece çıkar, gündüz o kadar çıkmaz.
Ay. Boş laf. Orada gözleme yemedik ya. Ya o nasıl bir şey ya? Ben ama daha önce okumuştum. Buradaki adam çok para göz diye. Sen de hatırlıyor musun? Belki bu olabilir.
Allah.
Bu Musa Dağı'ndaki yayladaki adamla ilgili pek iyi şeyler duymamıştım zaten. Şimdi tanışma fırsatı oldu. Az önce bir adam geldi. Biz burada yemek yiyorduk. Şöyle bir yer. Tuhaf tuhaf konuştu. Madem yemek yiyeceksiniz oradan geçiyorsunuz, niye haber vermiyorsunuz? Niye bana söylemiyorsunuz? Böyle ters ters konuşmalar. Burası benim özel alanım. Burası kamp alanı. İşte yok ateş yakmayın. Zaten ateş yakmıyoruz. Hani yemek yiyip gideceğiz falan dedik. Ters ters konuştu vesaire. Yani Musa Dağı'ndaki bu adama dikkat edin. Buralar benim deyip kamp ücreti alabilir. Hakkı yok bence yani. Yani madem kamp ücreti alıyorsun, o zaman bir tesis kurman lazım. Ne hizmeti sağlıyorsun ki sen insanlara? Çok saçma. Sinirimi bozdu. Neyse. Dün yaptırdığımız olduğumuz lavaşların arasına kahvaltılığımızı koyduk ve yedik. Çok doyurucu oldu. Şimdi inişteyiz. İnişe geçtik. Yokuşlar bitti.
Sen anlattın mı? Ne dedi?
Ben birazcık söyledim. Çok yanlış. Kaba.
Ya daha önce de karşılaşmıştık bu tip söylemlerle burası hakkında. Fikrimiz vardı. Biz hemen böyle zaten önünden geçip kendi yemeğimiz vardı. Uygun bir yere oturduk. Geldi bakıyor işte hani oradan geçerken söylemediniz. Ne yani sana mı söyleyeceğiz yemek nerede yiyelim diye. Tuhaftı. İletişim kuramadık yani biz. Yabaninin teki.
Şu dağın yamacından indik aşağıya. Şöyle yol böyle devam ediyor. Karşıya geçeceğiz. Haydi. Ama kalk artık, geçtik. Bak şuradaki ağacın kütüğünde otururuz. Hem ne kadar kaldığına bakarız. 1 kilometre mi yürümüşüz? Şu çöp çok sallanıyor.
Onu bir ben monte edeyim hemen şuraya bir.
3.8. Saat 12'ye çeyrek var. 3.8'i kaç saatte varırız? 1,5. Burası kaç metre yükseklik?
655.
655 mi?
Evet.
İnmemişiz. Hadi devam edelim Çağrı. Geçen sene Musa Dağı'nı ilk yürümeye başladığımızda tırmanmaya akşam 5'te başlamıştık. Tabii 8.30'a doğru hava karardığı için ormanın içinde daha erken kararıyor. Yaylaya varamamıştık. Şu karşıdaki düzlüğe çadırımızı kurmuştuk. Mecbur kalıp. Şöyle devam ediyor yol. Böyle aşağıdan gelmiştik tırmana tırmana. Burası böyle bir alan. Düzlük bile yok. Maalesef ormanın içinde kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz.
Tarık'la tanıştık. Onlar da aşağıdan geliyor. Arkasında da yoğun bir grup yukarıya çıkıyorlar. Biz Olimpos'a doğru devam ediyoruz. Tarık, sevgi saygılar abi.
İyi yolculuklar, iyi yürüyüşler.
Bye bye everyone. Good trip, bye. Oh abi bitmiyorlar. Hala gelen var mı ya? Geçen sene kamp attığımız yerin taliplisi çok çıktı. Bereket. Ayağımızı sürteriz. Biz hep böyledir canım. Tarık ve Rus grubundan ayrıldık. Çok fazla çekim yapamıyoruz. Bu iniş böyle çok sık dokulmuş bir yoldan iniyor. Ben şimdi size böyle birazcık çekim yapacağım. Hızlandırılmış, siz bir onu izleyin.
Çok bilindik ulusal bir isyanı ben de yapmak istemiyorum ama değinmeden de geçemiyorum. Bak şimdi bunu jandarma buraya getirmiş takmış, eline sağlık, iyi ki varlar. Fakat buradaki kilometrelerin hepsi kazınmış. Niye? Çünkü yürüyüşçüler isyan etmiş. Yanlış bir arkadaşım, yanlış. İki tane şeyi yanlış. Bir, Olimpos'u 11 yazıyor. Az daha gidiyoruz, Olimpos'u 12 yazıyor. Yaklaştıkça kısalması gerekirken uzuyor. Bunları oradan bu tarafa takmaları gerekiyor. İkinci hata ise kilometre hatalı. Nereden baksan 2 kilometre fark var arada. İnce düşünmüşler. Ama artık isyan etmişler. Baksana nasıl kazımışlar ya.
Evet, yürüyüşçüler kazımıştır.
Hani artık yani inanmıyorum sana der gibi, çünkü buralar stresin son derece artmış olduğu yerler.
Evet, baksanıza. Sandal ağaçlarının arasından Olimpos'a doğru devam ediyoruz. 240 metredeyiz. 1.8 kaldı Olimpos'a.
Saat 1.30, çoğu 10, 10.30, 11 gibi başlamış gruplar. Yani hani demek ki ya çok hızlılar ya da biz yavaşız <laughs> falan.
Geç başlamışlar. Ya biz daha önce iki yürüyüşlerimizde hiçbir parkurda bu kadar çok insanla karşılaşmamıştık. Hatta hiç kimseyi görmediğimiz zamanlarımız bile vardı. Burası niyeyse çok yoğun geldi bize bugün. Bir de o yayladaki o adam var ya, onlardan bahsediyoruz. Herkes aynı fikirde bizimle. Birçok kişi aman bulaşmayın ona, o adam öyledir bilmem ne gibi hani hep bir şeyler söylüyor. Yani kötü kendini belli ediyor. Değil mi?
İşte kaybediyor gün geçtikçe. O bunun farkında değil ama.
Evet. Kaybediyor. Biz Olimpos'a indik. Saat 2'ye 20 geçiyor. Çok zorlu bir inişti. Birkaç iniş yeri var. Antik kentin içinden indik. Tel örgülerle kapatmışlar ama tel örgüleri yırtmışlar. O yırtık olan yerden çıktık. Şuraya yürüyeceğiz. Ve rotamız bitiyor. Olimpos Antik Kenti'ndeyiz arkadaşlar. Son günün rotası epey yorucuydu. Çağrı burası bizi nereye çıkartıyor?
Sahile kadar gidiyor.
Evet, Çağrı'nın sesini duydunuz. Sahile kadar gidiyor dedi.
Oradan yürüyor. Biz de oraya geçip yürüyecektik de.
Biz de böyle karşıdan, antik kentin içinden yürüyoruz.
Hı. Bak, Free Enter to Olympos yazmışlar.
Ha.
Free Enter to Olympos. Olimpos'a ücretsiz giriş noktası. Yani yürüyüşçüler buradan rahatça
Ama çıkamayız biliyor musun? Olimpos'a giriş yapamayız şimdi. Çünkü müze kartı isteyecekler.
Yok. Biz sahile bağlanıp oradan Çıralı'ya gideceğimiz için.
Evet ama Çıralı'ya gitmemiş olsak o dediğim mantıksız. Bunlar da bizi takip ettiler.
Kaçak girdik biz buraya, biliyor musun?
Hı hı.
Bu sefer kaçak girdik.
Evet.
O yüzden tel örgü var orada işte.
Evet, anladım şimdi.
Bana bak, buradan bir yerden karşıya geçsek iyi olacak sanki.
Şimdi
Nehre şey.
Ha. Ha bak orada var, evet, Çağrı gel gel.
Şuradan girip geçelim.
Bir şeyler orada.
Tamam, şuradan girip çıkalım işte.
Ha.
Merhaba. Merhaba. Şuraya. Kız yavaş.
Zaten ıslandım biliyor musun?
Tamam yavaş dur. Sona geldim bari, daha da batma. Allah Allah. Ya ulan sona kadar geldin.
Ya battım ya.
Ama sona kadar geldin. Neyse ayakkabıları çıkartırız zaten. Hadi. Ben girebilmeyi hayal etmiştim.
Baksana.
Çıralı'dan ana yola çıktık. Kaş, Fethiye, Antalya ana yoluna.
Minibüse bindik. 42 lira para ödedik iki kişi.
Lise döneminden kalma bir arkadaşım vardı, otel işletiyor. Onunla da yıllar sonra görüşmek iyi oldu. Bir Türk kahvesi ısmarladı bize. Şimdi buradan Batı Antalya veya Çiçek Turizm'in Kaş otobüslerini bekliyoruz. 110-120 kilometre. Arabamızı alıp gideceğiz ve sonlandıracağız.
Bugün hüzünlüyüz. Bitti çünkü.
Yine bir hüzün çöktü bize.
Evet.
Bekliyoruz.
Kimse geçmiyor.
Geçmiyor.
Bir tane kamyon bulsak o da işimizi görür aslında. 5'e 20 var.
Herhalde gelir şimdi.
Sen olmasan çoktan dururlardı bana. Sen olduğun için durmuyorlar. Sen şöyle saklan sonra gelirsin.
He, biz iki kişiydik.
<laughs>
Şansımızı kaybetmeyiz. Aa, kaybettim. Yok, koş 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 koş. Tut tut.
Biraz geride mi dursak, şurada mı dursak bir?
<laughs>
Ha?
Tezgahımızın yerini mi değiştirelim diyorsun?
Evet bak onlar da el etmeye başladı. Şuraya geçelim, belki buraya girerler. Buna da el eteyim bari.
Oğlum adam hangi birinize duracak değil mi ya? Üstümü örtsene.
Bu durur mu sence?
Durmaz.
İçim üşüdü benim. Biz kaçırdık mı acaba?
Yani demek ki bizden önce geçti Canan ki biz bir saat sonrakinkini bekliyoruz şu anda.
Ben anestezi uzmanıyım.
Hı hı.
Eşim de yoğun bakım sorumlu hemşiresi. Beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Aa, ne güzel.
Şey buraya mı, meslekleri de mi buraya taşıdınız?
Evet, her
Buraya.
Her şey.
şeyi evi taşıdık. İstanbul'dan kaçalım dedik.
Açalım.
Evet.
Kumluca'ya yerleştiniz.
Evet.
Evet.
Neresine?
İşte merkez.
Merkeze.
Aa, çok güzel.
Var mıydı bir ayağınız falan burada yoksa bir anda
Yok, hiç kimse yok.
Aa, ne güzel.
Hiç bilmediğimiz bir yer.
Bayramdan önce
<laughs>
yani
Kendiniz mi seçtiniz?
tabii tabii.
Kendimiz. İş ilanlarına baktık.
Aa.
Özel sektörde çalışıyoruz biz.
hı hı.
Hı hı.
Hani biraz böyle sessiz, sakin, organik bir yaşam olsun. Hani daha böyle turistik bir yere gelseydik yine o kalabalığı atamayacaktık zaten.
Hı hı.
Ama arabamızı rahatça park edebileceğimiz bir yer.
O yüzden daha sakin.
Tabii canım, tabii ki.
Çok iyi yapmışsınız.
Kimsenin sileceğimizi kaldırmadı.
Çıralı Kavşağı'nda o kadar otostop çektim. Hiçbir araba durmadı. Otostop çekmediğim bir araba durdu. Biraz ilerimizde durdu. Dedim ki Çağrı, aa Çağrı araba duruyor dedim. Sonra bir el işareti gel gel yapıyor böyle. Neyse biz koştur koştur gittik, şey dediler. Hani gelin sizi bırakalım dediler hani. Biz de dedik Kaş'a gidiyoruz. Kumluca'ya gidiyoruz biz. Oraya kadar bırakalım sizi dediler. Anestezi çiftiymiş. Sağ olsunlar. Güzel de sohbet ettik onlarla. Bizi Kumluca otogarına bıraktılar. Şimdi Batı Antalya'yı bekliyoruz. Batı Antalya'yı hala bekliyoruz. Bizi çok oyaladı.
Hala aynı.
<laughs> Geldi.
Kaş geldi kaş.
Ha? Batı Antalya geldi. O kadar bekledik bekledik gelmedi. Sonunda geldi.
Niye geliyor saat 12'de bir yarım saatte arabaya gittik koyun.
Yine bana hüsran, bana yine hasret, yine bana sensiz günler düştü.